Biriktirirsen bir şey olmaz, harcayalım. Çalışırsan bir şey olmaz, çalışmayalım.
Zenginler hep zengin, fakirler hep fakir mi kalacak?
Ben buna hiç katılmıyorum. Sanayici, futbolcu, spiker, medya kanallarının sahiplerine baktım. Hepsi yoklukta doğmuş.
Biraz cebi para görenin yürüyüşü mürüşü değiştiriyor. O da hemen batırıyor.
Vehbi Koç kitabında yazıyor. Çocuklara diyor ki Rami, Suna falan. Bakın diyor birinci jenerasyon şunlar çok zengindi. Bugün hiçbirleri yok. Bizim hani kapısında böyle hayran olduğumuz insanlardı o zaman diyor. Yoklar arkadaşlar diyor. Çocuklar diyor. Biz de böyle olabiliriz. Dikkat edin diyor. Yoklukta olanlar da ne zaman moraliniz bozuluyor arkadaşlar? Çıkın dışarıya gidin. Herhangi bir yerdeki restorana gidin. Herhangi bir kobiye gidin. Kapısını açalım. Bu adam nereden çıkmış? Senin memleketinden çıkmış. Senin baban gibi, senin gibi yokluktan gelmiş. Televizyonlara bakın. Sunucular, dizi oyuncuları.
Ekonomi düzelecek mi yoksa hep sabır mı diyeceğiz?
Gerçeği mi söyleyeyim, duymak istediğimi söyleyeyim?
Burada sadece gerçekleri konuşuyoruz.
Peki, yani gerçekleri söylersem ben hiçbir zaman bir şeyin düzeldiğini görmedim. 47 yaşındayım. Ben Kemal Sunal'ın zama zam, zamlara zam, zamlara zamlara zam diye Şaban filmleriyle büyümüş bir çocuğum. Orta direk Şaban'ın orta direğinin nasıl gittiğini duymuş bir çocuğum. Bir şey değişmiyor.
Türkiye'de gerçekten o orta sınıf kalmadı mı?
Gitgide eriyor. Orta direk sadece çocukları okutabilir, yemek yiyebilir ama böyle basit hani yıllar önceki kölelik sistemindeki gibi. Sen karnımızı doyuruyoruz, yatıyoruz, uyuyoruz.